Başlat dedim.
Hı, yayında.
<coughs>
Yayın başladı şimdi. Yayın hangi oyuna gireceksin?
Ne girsem?
M T A şeyi var orada.
M T A gerek yok. Oynamayayım M T A. Ee,
E T S gir. E T S girsene.
tamam M T S'ye gireyim. M T S yaz oraya.
Yayıncı şey de.
Yayıncı benim beyler, haberiniz olsun.
Yayıncılar da değişti.
<laughs> Sen ban yiyormuşsun onun yüzünden.
Ne gülerim ama. <laughs>
Ulan bir kişi sponsor olsun bana ya.
Merhaba P C derslerim takipçileri, ben
Oğlum bu.
Oha sen manyak mısın ha? Şey şey vereceksin ondan sonra. YouTube lan burası.
Telifsiz müzik tamam. <laughs> Ya telifsiz müzik yazdım çıktı. Ya bu ne? Bad guy. Bu
White shirt, now red, my bloody nose sleeping.
kadar çok açmıyor.
Ya boş boş şeylere gerek yok. Boş boş şeylere gerek yok.
Oy.
YouTube burası var ya, öperler beni ha. Uyarı diyor. Çözünürlüğünüzü lütfen diyor şey yapın diyor. Çözünürlüğünüzü kontrol edin diyor. Geçerli çözünürlük diyor dokuz yüz sekize beş yüz on iki diyor. Haberin olsun. <laughs> E bak bu mantıklıymış.
Mod niye indiriyorsun ki? Direkt şey yapsana. Benim konvoyu, e, konvoy diyorum. Ya, hediye taşısana.
Merhaba.
Hadi bakalım. Benim telif yersek zaten Belinay Hanım'ın sayesinde yeriz. <laughs> Mübarek Belinay. Ben de zıkkımlanıyorum o arada. Ben sabah çay içmedim değil mi? O yüzden başım ağrıyor. Doğru. Adamdaki internet altyapısına bak. Adamdaki altyapıysa bizdeki ne? Oy oy. Hadi Tunay, hadi Tunay, hadi Tunay. Bir an önce yayına geç, hadi bakayım. R, R S, P C A'nın yardım konvoyu.
Hadi hadi hadi. Yayına geç. Al bir tane hediye dosyası. Al bir tane hediye dosyası. Yarın, yarın çok önemli bir yayın şey var. Aynı isimde biliyorsun video paylaştım. Yayın konuğum Azat'tı. Ama Azat'ın var ya, nasıl desem sana, ileride bu videoyu izleyince diyecek, o gün diyecek biz ekran kartı konuşuyorduk abi. Ne günlermiş be diyecek. Çok büyük. Hayır, Turkcell senin altyapına altyapı götürüyor. Bana niye götürmüyor? Ben burada şey miyim? Çok ayıp. Türk Telekom bana ne? Türk Telekom benim altyapım niye desteklemiyor? Hayır yani. Bendeki altyapımda
Hani parasıyla iş yaptığımız için her yayına girebiliyorum. <laughs> İsteyen varsa <laughs> para göndersin.
<laughs>
ByNoGame'e başvurdum. Destekle şeyinden.
ByNoGame çıkmaz.
Ee, şeyleri nereden yapacağım acaba?
Bin abone istiyor.
Bağış, bağış şeyini nereden alacağım acaba ByNoGame'i? YouTube değil de Twitch ya. Şey, e, destekle.
ByNoGame vermez. ByNoGame vermez.
Benim bilgisayarım çok iyi. <laughs> Şimdi diyecekler. Abi benim üstüme gelir misin? Abi şuna gelir misin?
Hadi hadi hadi. Bir tane izleyici kalmadı be. Bak üç kişiydi. Çabuk geç yayına.
Vay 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 vay, tıra bak. Böyle tır gördün mü sen? Üf.
Yayına bir görsen de başlatsan da görsem yani.
Yayın başladı ya.
Hala yayın başlıyor o asker ekranında.
Ha, <laughs> onu kaldırın dur. Ekran.
Kendi reklamımı sol altta yapıyorum.
Ben şu an ekran ekran siyah ekrandayım. Heh, şimdi geldi E T S. Scania tır mı?
Evet.
Hadi bakayım bir tane al bir tane dorse de bir gidelim. Şöyle bir gezelim.
Şaka be. Keşke beraber oynasak. Ama burası binde bin olmuş. O zaman Birleşik Krallık mı oynasam? Yok, Rusya'ya gideyim mi? Hı. Harita görünümü. O zaman. Evet. Şuraya bir gidelim. Evet. Yayına kimler? Bir, bir yazın bot olanlar. Botlar S bir yazsın.
<laughs>
Çaktırma o taktik. Çaktırma.
Kanalın, kanalın aboneleri bot abone. Sen o altyapıyla dört yüz seksen p mi verebiliyorsun yayın?
dört yüz seksen p mi geliyor?
Hı hı.
Ben bilmiyorum konu nasıl yapacağım.
Nereden veriyorsun yayını?
O B S
Hmm.
üç bin beş yüz yapayım.
Nerede? Oradan ayar arttırma. Orası işte değil işte. Orası değil.
Bakayım.
Orası orası değil. Boş ver. Boş ver, boş ver.
Buraya H yazıyoruz. En kısa neresi? Oha. Ya şu YouTube çok kötü ya. Niye? Çünkü şarkı açamıyor ki, korkuyorum. Evet, şu an olduğu gibi.
<laughs>
Normalde şarkı açarım. Benim şu konsol var ya Furkan abi. Konsol demişim.
Hı hı.
Neydi ya? Ortadaki şey.
Hı hı.
Aa. Yani kamera. Ha. Şurası var ya.
Evet.
Orası benim bilgisayarda <laughs> görünmüyor. Bildiğin orası yok bende.
Niye?
Var ama yok. En düşük aldığım için ayarları gözükmüyor orası.
Ben görüyorum hem de H D.
Hiç kimse çekmiyor. Ya buraya N P C bırakmamışlar şehirlerde. Baba bak yanlıyorum. Baba aa.
Dur drop oluyor dur. Dream bitrate. Oo fena drop girdi.
üç bin beş yüz ararsan yanlış yere arıyorsun işte bak. Tamam. Yanlış yere yap oynadın sen.
iki bin yüz vereyim. Bayağı giriyor drop. Çok güzeldi. Hı. Ben gittim salak gibi. Kuzene verdim ikinci ekranı ya. Oo. Dersi var onun. Dersi için verdim. Bilmiyorum ders yapıyor mu?
Demişti enayi bu. Hadi bakayım. Hadi taşı.
Çok güzel gözüküyor ya.
Dorse mi?
Hmm.
Niye sen şeyde şimdi e, oynamıyor musun bu oyunu?
Neyde?
GeForce Now'da.
GeForce Now'da oynuyorum.
En yüksek ayarlarda oyn- oynayınca ne oluyor GeForce Now'da?
Bir şey olmuyor şu an en, en yüksek ayarlardayım.
E, hani göremiyorum dedin diye sen şeyi.
Ya kendi bilgisayarımda ya.
Hmm.
Bu güzel ya. Şu ekran görüntülerini arayayım da. Sonra unutuyorum. Ya.
Abi bana atsana şunları.
Benim sesimden alırsın.
Sen direkt bana şeyden Discord'dan bunları yolla, tamam mı?
Atamıyorum onları işte.
Niye?
GeForce Now'da öyle bir şey yok. Mesela F on ikiden çektin ya, olmuyor. C T R L bir ile çekmem lazım. Sağ üstte bak şimdi. Bak mesela C T R L nokta. GeForce Now'un oyun, oyun içi paneli bu. Ayarlar var işte.
Ben de gör.
Gözükmüyor mu?
Yeni geldi. GeForce Now ekranı bana. Anladım.
Gecikmeli geliyor.
Hı hı. Gecikmeyle geliyor. Sen gecikme koymuşsun YouTube'a.
Bir saniye koydum da. Bu drop'tan dolayı gecikme bayağı arttı.
Abi oyun çok güzel ya.
E T S değil mi?
Grafiklere bak.
E, grafikler daha bu sendeki grafikler. Bunun bir de güncellemeden sonraki halini düşünemiyorum yani ben. Yeni ışıklandırmadaki halini.
Ya <laughs> o zaman benim bilgisayar kaldırmaz yani şu ayarlarda bile.
Ve yeni ışık, e, ve yeni ışıklandırmadan sonra benim merak ettiğim konu benim bilgisayar ne kadar şey yapacak durup artık.
Acaba benimki ne kadar olacak? <laughs> Bu arada ben bir daha GeForce Now almayacağım ha. X, X, X Cloud'a geçeceğim gelirse. Artık E T S falan oynayamayacağım. O yüzden yeni bilgisayar almaya bakacağım. Parayı bitireceğim.
Tabii ki on yıl sonra ararız sana bir tane bilgisayar. Hiç merak etme.
Alırım. on yıl olsa alacağım. Hadi yayınlarda birisi donate atarsa. Bir dört bin T L, beş bin T L.
Ama man ama mantıklıymış bak ama, ama mantıklı şu anda senin yaptığın. Ben YouTube'un böyle bir şey yapacağını izin vereceğim. Ben zannediyordum ki şey, bütün YouTube bilgilerimi, hesaplarımı falan sana vereceğim. Hani Gmail'imi vesaire. Ondan sonra sen benim yayın açabileceksin biliyordum bak. Yayın anahtarından sadece o işi halledebiliyoruz.
Hı hı. Arkaya bir tane şarkı açacaktık da açmıyor, açamıyoruz işte. Telifsiz müziklere bas, baksana Furkan abi. Telifsiz güzel müzik var mı?
Gerek yok, gerek yok. Telifsiz müzik yaptı oyun Fatih, ondan sonra şey oldu. Telif geldi hepsinden. Hani ben bir videosunu almıştım.
Ben Fortnite'daki Travis Scott konserini çekmiştim. Herkes çekmişti. Sonra bir baktım telif geldi bana. Sonra bir şeylere falan dedim. Hallettik onu. Ama bir daha öyle bir konser çıkarsa yapmayacağım. Çünkü telif yiyorum. Herkes çekmişti ama onun videosunu ya.
Konvoylar güzel oluyor ya. Şimdi bende internet yok. İnternet olursa ben şey yaparım. Ee, yayın açarım. Yayından da çıkmam yani. Yayınlarda video olarak yayınlarım. Ama bakıyorum.
Upload hızın ne? İndirme hızın upload. altı mı?
Ya şimdi indirme hızım bak. Bilgisayara indirme hızım download. Türk Telekom bana yirmi dört veriyor. Ama ben onu yirmi sekize kadar çıkartıyor.
Tam sağ öbürkü.
Diğeri altı veriyor.
Tamam işte benimki de altı veriyor. Rahat yapabilirsin.
Seninki altı nokta sıfır veriyor. Benimki sıfır nokta altı veriyor.
Aa.
yirmi dörde altı veriyor. Tamam mı?
Benimki de elli altı veriyor.
Sen eee, ne yap biliyor musun? Sen bana bir upload download şeyini hız testi nokta com'dan gir. Şu ya- şey bittikten sonra.
Hı.
Bunu bittikten sonra yayını kapat. Tamam mı? Teslimattan sonra. Eee, bana upload download hızını bir atabilir misin?
Tamam. Ne yapacaksın?
WhatsApp,
Hackleyecek mi beni? Oha yola bak.
WhatsApp'tan,
Ne olmuş?
WhatsApp'tan atarsın bana.
Ne olmuş?
Ne varmış orada ne?
Yola bak. Adamdaki adam boru taşıyormuş, boruları devrilmiş.
E, kabina e, aksesuar paketini gördün mü yeni E T S'nin?
Düzenle, düzenlendirildi mi?
Tabii canım. E, artık bir sürü şey takabiliyorsun aksesuar olarak.
Aa, ona bak bakmadım ben. Bu sadece A T S için var sandım.
E T S'ye de güncelleme geldi. Ücretsiz güncelleme.
Hı, geçen gün yüz yetmiş beş megabayt bir şey indirdi.
Bitmedi mi ya bu ya?
Bitti bitti.
Kaç kilometre kaldın şey?
Ee, yüz dört kilometresi kaldı.
İşte E T S'nin de bu eğlencesi var. Ben şeyde yapıyorum ha. Bartik Sea'de geziyorum. Road to Bartik.
Ben de geziyorum şimdi orada.
Türkiye haritasında.
Ha. Bir de ben gezmiyordum mesela. İbra'yı bek İbra'yı bekliyorum ben şu an.
Baban,
Oo, internet kastı şey oldu benim. Bulanıklaştı.
babanların internet öp babanların internet öpülüyordur şu anda.
Allah'tan kotalı değil. Kotalı kotalıydı ya eskiden. Artık değil. Eskiden bir baktım bizim internet iki yüz gigabayt mı ne kotası var. Bitti mi sekiz yirmi megabit on megabit mi, pardon. O zaman yirmi beş megabit vardı bizim. Aynen. Bitince sekiz megabit'e düşüyordu. Soldaki.
sekiz değil. sekiz değil işte onun şeyi.
sekiz mi?
Doğru. İndirmen sekize düşüyor. Yüklemen de düşüyor.
Yani indir yani şu internet şeylerini anlamıyorum.
<coughs>
İndirmeye yirmi dört veriyorsun. O zaman yüklemeye de yirmi dört ver. Mesut Çevik ne güzel video yaptı geçenlerde.
Harbiden ya. Bak mesela İsveç'te adam otuz liraya veriyor, bine bin alıyor.
Evet.
Hem de ışık, ışık camlı şey var ya, bir tane kablo.
Almanya'da öyle.
Cam kablo, içinde cam var.
E, e, fiber kablo işte, fiber kablo.
Hı.
Şeyde Almanya'da tanıdıkları var. Adam diyor ki ben diyor yetmiş euro veriyorum. Ama diyor indirme hızım, e, şey hızım diyor sınırsız diyor. Kablonun kaldırabileceği en yüksek hıza kadar diyor. Mesela beş yüz mega, e, beş yüz de olabilir, bin de olabilir.
Bir, bir, bir gigabit de olabilir.
Oturduğun evin durumuna göre firma sana en hızlısını veriyor.
Benim galiba yetmiş beş megabitti en fazla. Baktırmıştım TürkNet'te. Kesinlikle. Böyle bir direksiyonumuz olacaktı da.
Şu anda sen Battlefield bir yayın açsan,
Of ya, deme ya.
tamam mı? Canlı yayında nasıl güzel gider biliyor musun? Ben şunu ben şunu gördüm şeyde YouTube'da.
İşte bilgisayarım yok.
Battlefield bir, Arma üç, Fernbus bunlar izleniyor. E T S iki, e, Ar- e, American Truck, e, neydi diğeri? dokuz yüz on bir vesaire izlenmesi almıyor. Arıyor da yani. Bir iki kişi geliyor <laughs> bakmaya. Diğer
Baksana grafiği gördün mü sen? Baksana bir yayına. Yani. Güzel grafikler ya. Adamlar YouTube'da bunu GeForce Now'dan şeye giriyor. Truckers M P giriyor da. O an ben yapamadım. Ve gerek yok dedim en sonunda. Çok denedim. Olmadı. Boş ver dedim. otuz kilometre kalmış.
şehre geldin zaten.
Ulan ya. Düşünsene. Bilgisayarın olacak iyi bir tane. Full grafiklerde oynayabileceksin. Ondan sonra bir direksiyon olacak. Abo.
Mesela senin o internetten sen dört yüz seksen p veriyorsun. Ben aynı internetten senin yerinde olsam ben yedi yüz yirmi p yayın vermiştim şu anda.
Ama işte onu nasıl ayarlayacağımı bilmiyorum ben.
A M D ekran kartlarında A M D'nin kendi programından çok kolay yani. Hiç O B S'yi kullanmıyorum artık ben.
Ah be. Bizim de olsa biz de kullanmayız.
A M D'nin bak şimdi O B S'den kayıt alırken eskideki videolarımı hatırla. Ben e, arabayı sürmeye başladım mı böyle bir şeyler oluyordu. Ee, videoda daha çok karelenmeler oluyordu.
Hı hı, piksellenme.
Piksellenme oluyor. Ama şeyde A M D'nin bin seksen p kayıt arıyorum. Hiçbir sıkıntım yok. A M D yapmış o programı. Bir de diyorlar ki yok o hatası var, yok bu hatası var. Orsun.
Bunda bu O B S'de istersen ekran kartından verebiliyorsun, istersen işlemciden verebiliyorsun. Ben nereden verdim bilmiyorum. Galiba ekran kartından veriyorum ya da işlemciden. Benim işlemci iyi aslında dört bin iki yüz. dördüncü nesil L B beşin. Geldik. Geri geri değil, dümdüz bırakacağım.
Ben şimdi şey yapacağım. Nedir onun adı? Sen fareden nasıl sürüyorsun? Ben onu merak ediyorum.
Yılların tecrübesi Furkan abi. Çok eğleniyorum ama direksiyon olsa direksiyon daha çok eğlenirim.
Ha, ama şey ne
<coughs>
hızlı giderken onun sürmesi çok zor.
Hızlı giderken ama işte bak bir de mouse niye sevmiyorum biliyor musun? Şey bir de direksiyonun verdiği hissi vermiyor sana.
Ya hissinde değilim bak. Hızlı giderken onu sağa sola yaptığın anda yayını kapat ya. Gel bana şu şeyleri bir açsana.
Tamam dur şuraya park edeyim de. Güzel grafiklere bak. Ben kendi bilgisayarımda gireyim. <laughs> Bana bilgisayar almam lazım. Donate bar açalım.
Baksana. Alt F dört. Yayın bu kadardı. Hadi iyi günler. İyi uykular. <laughs> Hadi bye.